Herkese merhaba, ben Herkitaptan bir Tutam. Umarım çok iyisinizdir ve günleriniz çok güzel geçiyordur. Ve bu güzel günlerde çok güzel ve bol bol kitap okuyabiliyorsunuzdur. Ben bugün bir kitap alışverişi ve yayın evlerinden gelen kargolar adlı isimli konulu bir video çekmek istedim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bazılarını ben açtım, açmak zorunda kaldım. Çünkü bazılarını hemen hikayede paylaşmak zorundaydım Instagram hesabımda ki orayı da takip etmiyorsanız şuraya bırakırım, takip edebilirsiniz. Bazıları da balkonda duruyordu. Hani ben açana kadar orada dursun, hem biraz hava alsınlar diye. Ama bir yağmurda, gece yağmur yağdığında o kargolar ıslandı ve ben o kargoların ıslaklığı kitap, kitaplara geçmesin diye onu da açmak zorunda kaldım. Oradaki iki üç kargoyu da açmak zorunda kaldım. Yani burada kargo olarak açılmamış toplam dört tane var size gösterebileceğim ama onun dışında daha fazla, bayağı fazla kitap var. O yüzden zaten ben açmış bir şekilde sadece size gelenleri göstermiş olacağım. O yüzden biraz farklı olacak ama umarım sizin de hoşunuza gider. Yani bir kitap alışverişi ve yayın evlerinden gelen kitapları gösterme videosu olsa da kargo açılımı pek yapamayacağım sizlere. Yine de ne var diye bahsedeyim. İki tane ilk noktadan gelen kargom var, kitap alışverişi. Bir tanesi kitap alışverişi, bir tanesi yazarın yolladığı bir kitap. Bir tane Kitapsepeti alışverişim var ve farklı yayın evlerinden ya da yazarlardan gelen kitapların kargosu var. O zaman şimdi hiç bekletmeden size kitaplarımı göstermeye geçiyorum. Şimdi ilk olarak bir ilk nokta alışverişim var şu şekilde. İlk noktanın paketlemesi güzel oluyor. Ben hiçbir sorun yaşamadım kitaplarda. Şimdi onu açacağım. Şimdi kargoyu açtım ve üç tane kitap aldım. Onları göstereyim. İlki Kızların Suskunluğu. Ben Kızların Suskunluğu'nu aylardır merak ediyorum. Bayağı önce çıktı ve çıktığı dönem çok popülerdi. Herkes okudu, herkes çok beğendi. Ben de hep alacağım, alacağım, alacağım dedim ama hep erteledim. Hiç fırsatım olmadı. Sonra bu alışverişimde yüzde kırk mı, yüzde elli mi bir indirimde gördüm ve çok uyguna geliyordu. O yüzden Kızların Suskunluğu'nu aldım. Herkes de çok beğendiği için beklentim bayağı yüksek. Bir sonraki kitabım Vezir Gambit'i. Eğer bundan bir önceki kargo açılımı videomu izlediyseniz yine ilk noktadan alışveriş yapmıştım ve iki kitap arasında çok kaldığımı, o kitaplardan biri de Vezir Gambit'iydi ama diğerini aldım. Eğer bir sonraki alışverişimde fırsat olursa Vezir Gambit'ini almak istediğimi söylemiştim ve onu aldım. Almayı çok istiyordum çünkü diziyi çok merak ediyorum ama kitaplarını okumadan diziyi izlemeyi sevmediğim için diziyi bir türlü izleyemedim. Aynı zamanda kitapla dizi çok bağlantılı olduğunu söylüyorlar. Dizisi hakkında çok övgüler duyduğum için kitabın da çok güzel olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu kitabı aldım, okuyacağım. Kısa bir sürede okumak istiyorum. Umarım okuyabilirim. Ondan sonra da dizisini izlemek istiyorum hemen. En hevesli olduğum kitaplardan biri bu gösterdiğim kitaplar arasında. Ve bir sonraki kitabım da Dune Tanrı İmparatorluğu. Ee, yine Dune'un bir önceki kitabında, bir önceki alışveriş videomda göstermiştim. Seriyi tamamlamaya çalışıyorum.
Sanırım iki kitabı kaldı tamamlayacağım. Şu an tam emin değilim ama bu kitabının rengini çok sevdim. Gerçekten tasarımları çok güzel. Şimdi ciltli bir baskısını da çıkardı İthaki. Ben onu da çok seviyorum ama ciltsiz başladığım için o şekilde devam ediyorum ve ciltli biraz pahalı geliyor bana. O yüzden ciltsiz daha çok hoşuma gidiyor. Yani aldığım üç tane kitap var. Şöyle göstereyim. Üçüne yetmiş sekiz lira verdim. Ki yani en aşağı indirim yüzde otuz beşti. İlk noktaya bakarsanız genelde setlerde yabancı, İthaki ve Müptela yayınlarında her zaman yüzde elli indirim oluyor. O yüzden bu yayınlardan bir kitap almak isterseniz oraya da bakabilirsiniz. İçinden de şöyle ayraçları çıktı. Bir tane de defter çıktı. İçinden de böyle şeyler çıkıyor. Şimdi bir sonraki alışverişim Kitapsepeti alışverişi. Şuradan ayraç düştü. Onu açmak zorunda kaldıklarımdan bir tanesini, kitapları tek tek göstereceğim. İlk olarak Damızlık Kızın Öyküsü'nü aldım. Bunu çok uzun süredir merak ediyorum ama yani biraz pahalı. Hani inceliğine göre ve ciltli değil ona rağmen bakın etiket fiyatı kırk altı lira. Şurada görüyorsunuzdur. O yüzden de hep erteledim çünkü mesela yirmi liraya hani bir kitap alabilecekken ve bunun tek kitap fiyatını iki kitap alabilecekken bunu pek alasım gelmiyordu. Ama neyse ki bu Kitapsepeti alışverişinde yüzde otuz mu otuz iki mi ne indirimde görünce aldım. Çok merak ediyorum ve konusu beni çok etkiliyor. Konusunu az çok biliyorum. O yüzden bu da hevesli olduğum kitaplardan bir tanesi. Ve daha önceki alışveriş videomda Kitap Sepeti'nden Cam Şato serisinin dördüncü ve beşinci kitaplarını almıştım. Seriyi tamamlamaya çalıştığımı söylemiştim. Şimdi de altıncı kitabını aldım. Yine Dex'ten kaynaklı pek fazla indirim yoktu ama yine Dex'in en iyi indirimine denk geldiğimi düşünüyorum. yüzde otuz iki miydi, otuz dört müydü? Yani yine yüzde yirmi sekiz arasında beş altı lira fark oluyor. Çünkü kitaplar cidden pahalı. Şimdi sırada yedinci kitap var. Ve yedinci kitabın etiket fiyatı yüz lira. En iyi indirimde yetmiş liraya düşüyor. Ben o kitabı alacağım ama yani beş altı kitap fiyatına neden bu kadar pahalı hiç bilmiyorum. Tam çok güzel baskısı falan ama yani ne düşüneceğimi bilmiyorum. Yine de seriyi çok sevdikleri için pek içim acımadı. Ve bunu da okumak için çok sabırsızlanıyorum. Seriyi tamamlayınca başlayacağım. İnşallah <laughs> yakın zamanda. Bir sonraki kitabım Bülbül'ü Öldürmek. Bu alışverişim hakkında hep çok pahalı yorumlarını yaptım. Ama bunu da pahalı olarak görmemin sebebi hani o fiyata göre daha kalın bir kitap bekliyordum. Bunun da etiket fiyatı otuz beş. Bunda da yüzde kırk indirim vardı sanırım. Hani ikisiyle karşılaştırınca bakın bayağı ince. Ben daha kalın bir kitap olduğunu düşünmüştüm. Ben yazarın bir tane kitabını okudum daha önce ama diğer kitaplarını da çok merak ediyordum. Ve en merak ettiğim Bülbül'ü Öldürmek'ti. Özellikle bu tasarımına ben hayranım. Çok güzel duruyor. İlk gördüğümde de aşık olmuştum. O yüzden böyle hani yüzde kırk gibi bir indirimde de görünce almak istedim. Toplam üç kitap aldım. üç kitabın toplamı doksan doksan altı mı? doksan altı gibi bir şey tuttu. doksan altı doksan yedi. O yüzden bir tane hediye kitap seçme şansım vardı. Ben de Zweig'den Saf Mendel kitabını seçtim. Okumadığım kitaplarından bir tanesiydi. Her alışverişinizde bir tane böyle hediye kitap veriyor ve hani fiyat sınırlaması yok. İsterseniz tek bir kitap alın, yine de hediye kitap veriyor. Ve yanında şöyle bir ayraç var. Ayracın arkasında size özel bir kod var. Bu kodla da Mart ayında yapacağınız alışverişlerinizde özel bir indirim elde ediyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Toplam yani dört kitap olmuş oldu kitap sepetinden. Şu şekilde ve hiçbirinde bir hasar yok. Memnun kaldım ben alışverişimden. Kitap sepetinde Martı Yayınları'nın böyle Sevgililer Günü kutuları satılıyor. Ben şimdi açmıştım, tekrar kapatmaya çalıştığım için pek kapatamadım. Tabii normalde daha düzgün bir şekilde. Şimdi de Sevgililer Günü'ndeyiz. Bugün tam on dört Şubat. Hani eğer Sevgililer Günü'nde henüz hediye almadıysanız ya da sevgilinize, kitap okumayı seven sevgilinize bir farklı bir hediye almak istiyorsanız aklınızda bulunsun diye bunu da göstermek istedim. Bu şekilde üç farklı kutu var. Kutuların hepsi şu an yüzde elli indirimde diye biliyorum. Bana bendeki ikinci kutu. Şimdi içindekileri göstereceğim. İlk olarak içinden şu şekilde bir kar küresi çıktı ki bence yani bana göre verilebilecek en güzel Sevgililer Günü hediyelerinden bir tanesi kar küresi. Ben çok seviyorum. Şöyle kalp şeklinde bir çikolata var. Bunu videoda göstermek için yemedim. <laughs> Bugünden sonra yiyeceğim artık. Şöyle bir şey var. Ben bunun ne olduğunu anlamamıştım. Kitap ayrıcıymış bu. Yani biri öyle yazmış bana. Ben ne olduğunu anlamadım deyince. Hani eğer kitap ayrıcıysa hayatımda bunun kadar havalı bir kitap ayrıcı görmedim. Bakın şöyle. Yani ne olduğunu bilmesem de aşırı güzel <laughs> duruyor. Ve yani hani hep kalp gül motifli, tam Sevgililer Günü'ne uygun ve içinden e, kitaplar çıktı. Şimdi onları bir elime alıp göstereceğim size. Ve içinden Martı Yayınları'nın minyatür klasikler dizisi çıktı. Ve Sevgililer Günü'nün özel olduğu için hepsi aşkla ilgili kitaplar. İşte Jane Eyre var, Aşk ve Gurur var, Küçük Prens var, Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu var. Bu şekilde çok güzeller. Bunlar çok ucuz kitaplar. Yani tanesi beş altı lira. Ve eğer hani ben bunu nasıl okuyayım çok küçük gibi düşünecek olursanız hiçbir kısaltılmış metin değil. Hepsi tam metin. Ve puntoları gayet büyük. Hatta normal e, kitaplara göre daha büyük puntolu olduğunu bile söyleyebilirim. Mesela bu Aşk ve Gurur'un birinci cildi. Bunun ikinci cildi de var. Onu şu an bulamadım ama hani o şekilde iki cilt halinde mesela kitap. Küçük diye ben kısaltılmış metin okumak istemiyorum diye düşünüyorsanız öyle bir korkunuz olmasın. Normal metin. O yüzden sevgilinize ya da kendinize bir hediye almak isterseniz bu da aklınızda bulunabilir. <laughs> Ve açılmayan <laughs> kargolarımdan ikincisi. Bu Ephesus Yayınlarından gelme yeni çıkan kitaplarından üç tanesi var içinde. Şimdi hemen açıp size göstereceğim. Paketlemesi bu şekilde oluyor. Eğer, eğer Ephesus'un kendi sayfasından alırsanız ya da hani o sayfayla işbirliği olan sitelerden de alırsanız yine size gelen kitaplar da bu şekilde paketlenmiş bir şekilde geliyor. O yüzden bir hasar olacağından korkmanıza gerek yok. Şimdi bunu da açacağım. Ve açtım. İçinden üç tane kitap çıktı. Şimdi onları göstereceğim ve bunların hepsi için aşırı heyecanlıyım.
Bir tanesi Orhan Veli'nin bütün şiirleri. Ben şiir okumayı çok seviyorum. Ama böyle elime alıp hani direkt hepsini okuyayım tarzında değil de böyle karşıma geldikçe, mesela kitabı hatırladıkça ya da canım böyle kısa bir şeyler okumak istedikçe alıp okuyorum. Benim en sevdiğim şairlerden biri Orhan Veli. Ee, mesela en sevdiğim direkt Nazım Hikmet'tir. Onu da söylemek istedim. Ama böyle hani şiir konusunda bazılarını biliyorum ama hani hepsini biliyorum, şöyle biliyorum, gördüğüm an şiiri, şairini tanırım diye bir iddiam hiçbir zaman olmadı. Hani bu konuda kendimi geliştirmem için, şiir kültürümün biraz daha gelişmesini istediğim için bu kitabı da okurken çok keyif alacağıma eminim ki zaten Orhan Veli'yi hepimiz biliyoruz ve diline hepimiz güveniyoruz. Ben de o yüzden çok heyecanlıyım bu kitap için. Çok heyecanlı olduğum bir diğer kitap Yeşil'in Kızı En altıncı kitabı ve ben yani favori cildim, favori kitabım kesinlikle bu favori tasarım çünkü Gilbert var ve ben bayılıyorum yani içinde Gilbert olan şeylere bayılıyorum çünkü En'e alıştık, bakın En burada da var. Ama ben Gilbert çok sevimli, benim çok sevdiğim bir karakter olduğu için onu görmeyi çok istiyordum. Ve sonunda altıncı kitapta görebildik ve bence çok güzel tasarımı. Şimdi içini de göstereceğim size. Şöyle içinden bir ayraç çıktı. Ve ilk, ilk cildi de <laughs> konuşabilsem ayraçla aynı. Ve burası da böyle. Yani Yeşil'in Kızı En baskılarına ben Efes'in gerçekten bayılıyorum. Başka yayın evlerinin de çok güzel ama yani Efes'inki de benim çok hoşuma gidiyor. Ben beşinci kitabı okuduğumdan beri altıncı kitapta ne olacak, bizi ne bekliyor diye çok heyecanlıydım. O yüzden bu tüm gösterdiğim kitaplar arasında da ilk okuyacaklarımdan bir tanesi Yeşil'in, Yeşil'in Kızı En altı olacak. Ve bir sonraki kitapta Dokunulmazlar. Dokunulmazlar bir serinin ikinci kitabı. İlk kitabının adı da Acımasızlar'dı. Belki duymuşsunuzdur. Ben Acımasızlar için hani güzel yorumlar duydum ama daha güzellerini şimdiden Dokunulmaz'ı okuyanlar hakkında duydum. Özellikle okur yazar annecik, onun da hesabını şuraya bırakırım, mutlaka biliyorsunuzdur Tuğba abla çok övdü. Çok güzel, çok güzel, şöyle harika, böyle harika diye. Benim de beklentim o kadar yükseldi ki bu kitaba dair. Yani çok merak ediyorum ve çok güzel şeyler okuyacağıma eminim. Ki şimdiden okumaya başlayan insanlardan da çok güzel alıntılar ve çok güzel tepkiler gördüm. O yüzden bu kitap için de çok heyecanlıyım. Burada dört kitabım daha var. Bunlar Martı Yayınları'nın son çıkan kitapları. Bu kitapların bir tanesini okudum. Okuduğum inanılmazdı. Ki Netflix'te de dizisi var. Unbelievable ya da İnanılmaz adıyla. Ben dizisi hakkında çok güzel yorumlar duymuştum ve Martı kitabı basacağını duyurduğunda iki bin yirmi yılında iki bin yirmi bir için basacağını söylediği kitaplar arasında İnanılmaz'ı da söylediğinde ben inanılmaz heyecanlanmıştım. Bu kitap hakkında konuşurken bunu çok yapıyorum. İnanılmaz güzel, inanılmaz heyecanlandım. Bilerek yaptığım bir şey değil, <laughs> kusura bakmayın. Çok heyecanlanmıştım ve kitap elime geldiği anda direkt okumaya başladım ve bir gün içinde bitirdim ki üç yüz yirmi altı sayfa, yani o kadar da kısa bir kitap değil. E, kitap hakkında biraz durağan ve sıkıcı gibi yorumlar yapanlar da olmuş ama ben çok beğendim. Cidden çok beğendim ki herkesin de okumasını isterim. Çünkü tecavüz sadece Türkiye'de değil, sadece Amerika'da değil, tüm dünyada kadınların hayatını çok zorlaştıran ve maalesef Bu konuda e, yapabileceklerimizi yapmadığımız ya da hukuk konusunda bir tık geri planda kalınan bir konu ki kitapta da bunun hakkında çok şey söyleniyor. Tecavüze uğrayan bir kadın hakkında işte yapacağını yapmıştır. Sadece Türkiye'de değilmiş bu olaylar. İşte bağırdı mı, çığlık attı mı, neden bir şey yapmadı gibi şeyler her ülkede verilen tepkilermiş. Bu tepkilerin insanların hayatında yani bir mağdurun ya da bir suçluyun ne konuma soktuğu hakkında çok güzel şeyler söylüyor. Bir suç kitabı tamamen hukuki olaylar üzerinden de ilerliyor. Polislerin hayatını da anlatıyor. İşte bir hukuksal terimleri anlatıyor, mahkeme sürecini anlatıyor. Bu yüzden belki bazı yerlerde sıkılabilirsiniz ama ben çok etkilendim. Çünkü böyle bir olayla karşılaştığımızda ne yapmamız gerektiği, nasıl bir tepki vermemiz gerektiği, böyle bir mağdurla ya da bir suçluyla karşılaştığımızda nelere dikkat etmemiz gerektiği gibi birçok önemli ayrıntıyı bize öğretiyordu kitap bence. O yüzden yani sizin de okumanızı çok isterim ama dediğim gibi hani ben çok beğendim. Benim için on onluk bir kitaptı ama pek beğenmeyenler de olmuş. Hani en azından daha az beğenenler de olmuş. Okurken ya da alırken onlara da dikkat edebilirsiniz yorumlarına. Diğer kitap Hasbahçe'de Sonbahar. Bu Lale Devri'nde bir e, harem ağasını anlatıyor. Biliyorsunuz harem, ağa, e, harem ağaları hadım edildikten sonra bu haremlere sokuluyor. Bu yüzden bir kölelikten harem ağalığına uzanan süreci, bu kişinin yaşadıklarını, kölelik sürecini, haremdeki sürecini, bu hadım sürecini, yaşadığı acıları, zorlukları anlatan bir kitapmış. Yani ben Osmanlı döneminde geçen şeyleri okumayı seviyorum. Çünkü böyle bir kurgu şeklinde akan tarih kitapları benim hoşuma gidiyor. O yüzden Hasbahçe'de Sonbahar hakkında da çok hevesliyim. Ve konusu benim çok hoşuma gitti. O yüzden yani bu da benim en yakın zamanda okuyacağım kitaplardan bir tanesi. Bu diğeri de Urseri'nin Oğlu. Bu hem bir çocuk kitabı olarak geçiyor hem de yetişkinlerin de okuduğu bir kitap. Yani tam olarak yediden yetmiş yediye. Urseri'nin Oğlu hakkında benim hiçbir fikrim yoktu ama sonra hakkındaki yorumları okudum. İşte arka kapak yazısını okudum. Benim çok merak ettiğim bir kitap haline geldi. Urseri'nin Oğlu için de hani ödüllü de bir kitap olduğu için beklentim bayağı yüksek. Ve beklentimin çok yüksek olduğu bir diğer kitap da Açlık. Ya ben kitabın arka kapak yazısına gerçekten bayıldım. Ki normalde arka kapak yazılarını kolay kolay okumamaya çalışıyorum. Kitap hakkında bazıları spoiler veriyor, bazı heyecanları kaçırıyor diye. Ve bir şekilde Açlığınkini okudum ve tamamen aşık oldum. Okuduğum an mükemmel, olağanüstü, hemen kitabı okumam lazım gibi bir hisse büründüm. Eğer fırsat bulursanız sizin de Açlığı incelemenizi ve arka kapak yazısını okumanızı çok isterim. Büyük ihtimalle siz de çok beğenecek ve listenizi alacaksınız. Açlığı da en kısa sürede okuyacağım çünkü hani hem yazarı çok merak ediyorum ki çok övgü duydum hakkında, hem de kitabı inanılmaz merak ediyorum.
O yüzden bu da en merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Kargoları üç hafta bekletemediğim için bu sefer okumak zorunda olduğum için mesela Asel geldi bu süreçte, üç haftalık süreçte. Ben size göstermeden açtım, okudum ve bitirdim. Yani Instagram hesabımda yorumu var. Oradan da bakabilirsiniz. Asel'in gerçekten kapak tasarımı çok güzel. Ve ben ilk dürüst olmak gerekirse kitabın kapak tasarımını kitaplar ve sözleri yani Sena paylaştığında şey demiştim. Hani neden içinde kaktüs var? Daha böyle dış tasarımı hani daha sert, daha böyle hani ateş var, cehennem ateşi falan tarzında bir kitapken içi neden kaktüs diye çok sorgulamış ve tam olarak anlayamamıştım. Ama kitabı okuduktan sonra gerçekten anladım ve çok mantıklı bir hale büründü benim için. Kaktüs olmasını şu an seviyorum. İlk gördüğümde pek anlamamıştım. Ve ben iç baskısını çok seviyorum. Böyle mesela şöyle göstereyim. Alıntılarla dolu. Yani kitap da benim için çok akıcıydı. Bir buçuk gün içinde bitirdim. Hatta ben Asel'i erkek sanıyordum. Asel kadın bir karaktermiş. Bunu da kitabı okurken fark etmiştim ve şoka girmiştim. Yani sonunda çok büyük bir olay var. Yani gerçekten beni şaşırttı. Cidden şaşırttı. Hani şaşırmadım, aklıma geldi diyemem. Hiç de beklemiyordum. Sadece bir arkadaşım acaba böyle mi dediği için benim aklıma sokmuştu. Ama son cümlesine kadar öyle olmadığına inanmak istedim. Çünkü Sena gerçekten şaşırtmayı başarıyor. Sadece bazı karakterlerin kitap boyunca yaptıklarına bir anlam veremedim. Kitabın sonunda keşke benim için daha mantıklı bir hale bürünselerdi diye düşündüm. Kitap hakkındaki tek hayal kırıklığım o. Yoksa çok akıcı bir kitap. Yani bu da Indigo kitaptan gelmişti. O zaman şimdi sonraki kitaba geçiyorum. Bu da Renk kitaptan gelen bir kitap. Bu çok tatlı bir paketleme içinde geldi. Gerçekten fotoğrafını koyabilirsem, fotoğraf koyma konusunda çok bir bilgim yok şu an. Şuraları bir yere koyarım nasıl geldiğini. Bayılmıştım o geliş şekline. Üç yapraklı ahududu içinden şöyle bir defteri çıktı. Ve bulamasam da bir limonata tarifi çıktı. Onu bir yerlere koymuşumdur. Onu yapacağım. Yaptıktan sonra Instagram'da paylaşırım. Ve mükemmel bir kitaptı. Gerçekten mükemmel bir kitaptı. Tam bir romantik komedi ve cidden komik. Ben normalde romantik komedilerde hiçbir şekilde gülmem. Ben böyle bir kitaptan ya da komik bir filmden kolay kolay etkilenen biri değilimdir. Hatta How I Met Your Mother bile benim için yani ortalama bir dizi. Böyle çok komedi şeylerini sevemiyorum. Herkesin kahkahalarla güldüğü, işte bayıldım, yerlere yattım gülmekten dediği kitaplar içinde yani falan modunda kalıyordum. Üç Yapraklı Ahududu'da gerçekten eğlendim. Çok tatlı, çok naif bir kitaptı. Ve hani anlatılanlarda hiçbir abartı yok. Okurken çok sevdim. Karakterlerin hepsini çok sevdim. Anlatımını çok sevdim. Hani kitabın kendi tatlıydı, karakterleri tatlıydı, yazarın anlatımı tatlıydı. Tamamen böyle hani kendinizi daha iyi hissetmek için okuyabileceğiniz bir kitaptı. Bu da Ren kitaptan gelmişti. Bu da size <laughs> göstermeden okuduklarım kitap, okuduklarımdan, okuduğum kitaplardan biri.
Burada yine Efes'ten bir kitaplar var. <laughs> Bir de tutabilsem üç kitap. Veda Caddesi serisi Sümeyye Demirkan'ın. Bu seri aslında benim yani merak ediyordum çünkü hakkında çok güzel yorumlar okumuştum ama hani direkt alayım okuyayım diye düşündüğüm bir seri değildi. Bunun da elime gelmesi, benim almam şu şekilde oldu. Ben belki beni Instagram'dan takip edenleriniz varsa biliyordur. Efes yayınlarında yazarlarla canlı yayınlar yapıyorum her hafta sonu. Ki mutlaka bu yayınlara <laughs> katılın, çok eğlenceli geçiyorlar. Ve salı günü işte Efes yayınlarından Tuğba ablayla konuşurken Sümeyye Demirkan'la canlı yayın yapacağımı öğrendim cumartesi günü. Ve ben yazarı okumadım, yazarı okumadan nasıl konuşacağım diye strese girdim. Çünkü daha önce iki canlı yayın yapmıştım. Biri Dilara Keskin, biri Mehtap Fırat'la. Onlarla hep kitaplarını okumuştum ve daha rahat konuşmuştum. Hatta Mehtap Fırat'la konuşurken Uluslararası Bir Aşk Hikayesi'ni okumuştum ama Kutup Yıldızı serisini okumadığım için o soruları tam olarak anlayamamıştım ve hani muhabbete tam olarak girememiştim. Sonra Sümeyye Demirkan'la yayın yapacağım öğrenince ay ben dedim nasıl yapacağım, hani hiçbir kitabı bilmiyorum, karakterleri bilmiyorum, nasıl konuşacağım, nasıl soru soracağım. İşte Veda Caddesi'ni hemen söyledim. Sağ olsun onlar da hemen Perşembe günü geldi. Hatta aşırı strese girdim. Ya cuma gelirse yetiştiremem üç kitabı diye. Perşembe günü saat birde geldi. Ben birde okumaya başladım. Perşembe günü birinci kitabı bitirdim. İkinci kitaba başladım. Gece gece yüz sayfa kadar okumuştum. Ee, Cuma günü öğleden sonra akşam beş altı gibi ikinci kitabı bitirdim. Üçüncü kitaba başladım. Sabah, cumartesi günü akşam saat sekizde yayın vardı. Yayından bir saat önce üçüncü kitabı da bitirdim. Aşırı akıcı. Yani beş yüz elli sayfa, beş yüz sayfa, dört yüz altmış sayfaydı. üç kitap üç gün içinde bitti. Ki e, gözlerim bana bir miktar hakaret etmiş olsa bile gerçekten akıcıydı ve gerçekten sevdiğim bir seri oldu. Bu da size göstermeden açmak zorunda kaldıklarımdan bir tanesiydi. Burada Martı Yayınlarından dört kitap var tekrar. Lisa'nın ben sadece Kimsin Sen kitabını okudum. Hatta o da Ocak ayı okuduklarımla yorumu var. Ayrıntılı yorum isterseniz oraya bakabilirsiniz ya da Instagram hesabımdan inceleyebilirsiniz yorumu. Kitaba gerçekten aşık oldum. Kitaba, yazarın diline, anlattıklarının hepsine aşık olmuştum. Aşırı mükemmel bir dili var ve okurken insanı gerçekten etkiliyor. O yüzden Lisa'nın diğer kitaplarını da okumayı çok istedim. Martı Yayınları da bu şekilde tekrar bir baskı yapıyordu lise için. Ters tutuyormuşum. Özür dilerim. Lise için yeniden baskı yapıyordu. Bu da onlardan. Anlatmak için Yaşa, Sessiz Çığlık, Tek Başına ve Saklambaç. Bunlar aslında bir seri ama birbirinden bağımsız bir şekilde de okunabiliyor. Eğer yazarı hiç okumadıysanız bu yeni baskılar varken ve kitap sepetinde şu an indirimdeyken yazarla tanışmanızı çok isterim. Buradan Müptela Yayınlarından iki tane kitap var. Elçin Eşi'nin iki kitabı Eşsiz ve Issız. Bu kitapları ben okumadım, okumamıştım ama arkadaşlarıma hep kitaplar gelmişti ve okuduklarında çok beğenmişlerdi. Herkes çok güzel yorumlar yapmıştı. Ben de çok merak ediyordum çünkü herkes çok akıcı, işte çok merak ediyorum, yazarın dilini sevdim diyorlardı ve Issız ikinci kitabı, ilk kitabı Eşsiz, Issız yeni çıktı.
Issız hakkında herkes çok hevesliyim. İşte yazar dilini çok geliştirmiş. İşte ki kapakları zaten çok güzel. İşte ne olacağını çok merak ediyorum gibi iddialı yorumlar yaptıkları için ben de merak ediyordum. Sonra yazarla bir arkadaşım aracılığıyla konuşma fırsatımız oldu. Ve yazar kitaplarını gönderdi sağ olsun. Bunları da en kısa sürede okuyacağım. Bunları okumaya işte burada göstermek için başlayamamıştım. Bunlar da büyük ihtimalle Şubat ayı içinde bir tanesini oku- okumak istediğim listemdeki olan kitaplardan. Hatta bunlar için eğer isterseniz YouTube'a ayrı bir video ya da okuma maratonu şeklinde de çekebilirim. Bunun hakkında da ne düşündüğünüzü yorumlara bırakabilirsiniz. Bu ikisi de merak ettiğim serilerden bir tanesi. Ve Teras Kitap'tan gelen iki kitap. Bunları biz Kitapların Sesi, ne kadar çok insandan bahsettim, onun da hesabını <laughs> buraya bırakırım. Kitapların Sesi moderatörlüğünde okuyorduk. Ben Hayvan Çiftliği'ni bitirdim. Yorumunu Instagram'a girdim. Yeşil'in Kuzey'nin yorumunu da bugün gireceğim bir sorun çıkmazsa. Yani iki kitabın da baskısına ve çevirisine hayranım. Hayvan Çiftliği'nin çevirisini de mesela Can Yayınları'ndan da okumuştum. Yeşil'in Kuzey'ini de Efes Yayınları'ndan okudum. İkisinin çevirisinde de hiçbir sıkıntı yoktu bence. Ve hani özellikle bunun tasarımını çok sevdim. Bütün hayvanlar eşittir. Herkesin bildiği ama bazı hayvanlar daha eşittir lafını da içine koymuşlar. Yani eğer hayvan çiftliğini okumadıysanız kesinlikle okuyun. Eğer almak isterseniz Teras Kitap'tan da gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ben okurken hiçbir sıkıntı çekmedim. İkinciyi okudum ve ikinci en sevdiğim kitaplardan biri oldu. Yeşil'in Kızı En'in de iç baskısı bu şekilde. O da çok güzel. Yani onu da Teras Kitap'tan okumak isterseniz okuyabilirsiniz. Burada da Indigo Kitap'tan gelen üç kitap var. Yine George Orwell'ın telif hakları kalktı. Belki duymuşsunuzdur. Bu yüzden çoğu yayın evinde artık George Orwell'ın kitaplarını görmeye başladık. Bu yüzden çok önemli bir şey. Artık bu yayın evlerinin bu kitapları nasıl pazarlayacağı konusunda tasarım ve çeviri. Ben Indigo'nun çevirisine güveniyorum. Çünkü bu tarz kitaplarda hani ilk defa basmıyor. Daha önce de bu tarz bastığı kitaplar vardı. Ve kapak tasarımlarını gerçekten çok sevdim. Özellikle Hayvan Çiftliği'nin kapak tasarımına bayıldım. Yani kitabı okuduysanız zaten anlarsınız. Okumadıysanız da okuduktan sonra anlarsınız. Kitabı bu kadar iyi anlatan bir kapak tasarımı olamaz. Bayıldım. Tamamen kitabın anlatmak istediğini anlatıyor. Gerçekten diğer ikisini de çok sevdim ama buna ayrıca bayıldım. bin dokuz yüz seksen dördünü daha önce okumuştum. İkinciyi okuyacağım büyük ihtimalle Indigo'dan. Indigo sayesinde. Yani bunun da o büyük abi televizyon olaylarını çok güzel bir şekilde anlatıyor. Okumadığım tek kitap buydu. Paris ve Londra'da Beş Parasız. George Orwell'ın dilini çok seviyorum ve gerçekten benim favori yazarlarımdan bir tanesi. O yüzden bunu da en kısa sürede okuyacağım. Bunu da tasarımını çok beğendim. Ama işte bunu okumadığım için kitapla uyumlu ya da uyumsuz gibi bir yorum yapamıyorum. Ama bu yine de tasarımının çok güzel olduğunu değiştirmiyor.
Bunlar da Epsilon'dan gelen kargolarım. Bu iki tanesi birbiriyle bağlantılı. Sosyal fobiden hayata yolculuk ve depresyondan çıkış yolu. İkisi de günlük hayatta daha fazla dikkat çekilmesini gerektiğini düşündüğüm konulardan. O yüzden bu konuların da kitaplaştırılması ve böyle güzel bir yayın evinden çıkarak bizle buluşmasına çok mutlu oldum. Ben psikolojik kitapları okumayı seviyorum. Ve böyle psikolojik hastalıklarla alakalı kitapları okumayı da seviyorum, rahatsızlıklarla. Zaten tıp fakültesinde okuduğum için hani bu tarz hastalıkları en azından kitaplarla az çok haşır neşir olmam gerektiğini ya da en azından hakkın, e, ders, sadece derslerle değil de bu tarz kitaplarla da bir şeyler öğrenmem gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bu iki kitabı da en kısa sürede okuyacağım. Bu üçüncüsü de Ender'in Kuyu, Olumsuz Çocukluk Deneyimlerinin Uzun Vadeli Etkilerini İyileştirmek diye. Bu kitabı bilmiyordum, dürüst olmak gerekirse. Epsilon son zamanlarda böyle kişisel gelişim ve psikolojik kitapların daha ağırlıkta olduğu türlere de kaymaya başladı. Bu türden de çok fazla kitap çıkarıyor. Bu hani yani bu da sanırım psikolojik bir kitap. Bunun hakkında pek bir fikrim yok ama hakkında çok güzel yorumlar yapılmış. Arka kapak yazısında onları paylaşmışlar ve hani bu da psikolojik bir kitap olduğu için büyük ihtimalle yine benim seveceğim tarzda bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ama maalesef bunun hakkında pek bir fikrim yoktu. Ve bugünün son kitabı da Gece Düşü. Gece Düşü'nü okudum. Instagram'da yorum yine mevcut. Bunu da yine bir moderatörlük sayesinde okumuştuk. Gece Düşü'nü ben maalesef pek beğenemedim ama çok beğenenler de var. Dediğim gibi zevkler ve renkler tartışılmaz. Herkesin bir kitabı sevmesi ya da sevmemesi mümkün değil. Bu yüzden sadece benim sevmememle hareket etmemenizi isterim. Yani belki çok sevenler gibi siz de çok seversiniz. Sadece Gece Düşü okurken beni biraz yormuştu. Çok fazla betimleme vardı. Dili bana biraz boğucu gelmişti. Ve olaylar arasındaki bağlantıyı ben tam kuramamıştım. Bundan kaynaklı maalesef ben pek beğenemediğim bir kitap olmuştu. Ama yani belki siz çok seversiniz. Benim kitap alışverişime yayın evlerinden gelen kitaplar kargom bu kadardı. Say, saydım, <laughs> saydım şimdi toplam otuz dört tane kitap var. Ve on iki tane de şu Martı Yayınları'nın mini kitaplarından var. Onlarla beraber toplam kırk altı kitap olmuş. Yani galiba ara vermeden okusam <laughs> seneye falan bitecek hepsi. Şimdi göstereceğim yine. Şurası bir part. Kitaplar düştü ve ben tamamını gösteremiyorum bile. Bir de ikinci partı var şu öbür tarafta. Çok zorlanıyorum şu an. Kitaplar devriliyor sürekli. Şurada da ikinci partı var. Bunu da tamamını gösteremem ama bu şekilde. Yani e, büyük ihtimalle yine bir daha böyle bir video çekersem kitaplar <laughs> devrildi. Bir iki üç hafta bekletirim ve bu kadar geleceğini sanmıyorum. Bu sefer böyle denk geldi. Yani umarım yine <laughs> belli karışıklıklarla ve tam olarak kargo açılımı videosu olmasa da beğendiğiniz ve benim anlatabileceklerimi anlattığım bir video olmuştur. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Her izlenme, her yorum, her beğeni benim için o kadar önemli ki. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kitapla kalın.